Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben e, böyle hediyeler almıştım burada. Onları şimdi düzenleyeceğiz artık, bu evin içine koyacağız. O bir de azıcık uzun olabilir, bakalım. Evet, güzelimiz güzel. Şimdi hızlıca şu paketleri açmakla başlamak istiyorum. Hatta ilk şunlardan başlayalım. Ya da ya bunlardan başlamayacağım. Şuradaki en üstten başlıyorum. En üstte, evet, <laughs> ben bunu aldığımı hatırladım şu anda. Anda arkadaşlar hemen diğerini açalım. Böyle hızlıca açmak istiyorum. Hepsini. Hatta ben bunların hepsini açıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini gerçekten açtım ve çok fazla varmış. Ne alıyor ya yerim seni. Ya bu kedi mi? Kaplan mı? Aslan mı? Anlamadım yani. Şunları banyoya koyacağım. Bunları git. Hem. Hemen şunları koymakla başlayalım. Raf da gerek bize. Şunları raf alalım arkadaşlar. Raflar şurada. Rafı alamıyorum. Bir dakika. Şurada dursun. Evet şöyle. Evet, şu şurada dursun falan diyorum da siz ne olduğunu anlamıyorsunuzdur. Ben şu rafı alalım yani. Evet. E şunu şuraya koyalım. Bunun böyle içi açılıyor unuttuysanız. Yani yapma hemen. Ayrıca böyle yanında kuzenim de var. De var. Benden büyük, neden acaba? Ee, o neden benden?
Çünkü kuzen olduğumuz için olabilir mi?
Sus. Neyse. Ne? Başka elbise var mı? Bu da var.
Yok.
Bu var. Sus. <laughs>
<laughs>
Ağzının ortasını çarparım he.
He he. Yallah.
Gıcık ya. Neyse.
Nerede?
Gıcık gıcık.
Gıcık mı?
<laughs> Oğlum.
Gıcık ne? Gıcık o. Gıcık. Gıcık.
<laughs>
Gıcık ne?
Sen de aynısını söyledin.
Sen gıcık diyorsun, ben gıcık diyorum.
Oh, sanırım hemen gidiyormuş arkadaşlar. Lan, lan ben bunun iki tane almışım, unutmuşum. Ben bunu nereye koyayım? Bunu artık nereye koyacağım bilmiyorum. Ben neyse olsun. Aa, bunun bunun şey gitti. Koyalım şuraya. Ne, nereye koyalım? Ben şöyle, evet.
Ben bu da kalmış. Bunlar hep kalmış arkadaşlar. Şunu açalım hızlıca. Başka var mı acaba? Yok. Ne yok. Aa, nereye gitti? Arkadaşlar. Nereye gitti? Hadi daha çıkalım.
Çekti mi şurada?
Çekiyorum anne.
Öyle mi çekiyorsun anne?
E çekiyorum. Anne dur ya, videomu mahvedeceksin, git bir.
Ha sen oyun şeyi mi çekiyorsun? Tamam çek çek.
Arkadaşlar az önce annemle konuşuyordum da özür dilerim yani. Arkadaşlar burada da böyle eşyalar var. Bir sürü eşya almışım Allah'ım. Oo, bir sürü kutu. Kesin içinden çok güzel bir şey çıkacak. Lan bu ne? Küçücük şey çıktı. Neyse artık. Maalesef yani böyle zorundadır. Mutfak için bunu, bunu koyalım. Evet. I love you. Arkadaşlar hemen şuraları pek böyle güzel bir düzenleyelim. Şuraları bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben gel. Hı, taktım. Işık yani böyle açık durmasın. Ben böyle açık istemeyelim. Yani elektrik faturası da gelebilir. Yani boşuna israf olur. O rafı bayağı doldurduk ha. Doldurduk. Söyleyemedim. Bak bunu çok seviyorum. Vıdıt yapıyor. Vıdıt yapıyor. Vıdıt yapıyor. Öyle. Daha var mı ya? Oo, bayağı fazla varmış. Gerçekten. Arkadaşlar şunları güzelce koyalım. Bu şekilde evet. Güzel.
Ne? Ya bunu koyma. Bunu koy. Heh. Neden bunlar kaldı? Bu ve bu kaldı. Heh, bunlar ikisi kaldı. Aa, yine buraya gittim. Aslında arkadaşlar buraya yanlışlıkla gitmem. Buradan da kendi yani böyle erkek kardeşimi tasarlayacağım. Hızlıca. Hızlı olalım azıcık. Hemen. Evet arkadaşlar. Geldik. Ya! <laughs> Sinir oldum ya. Tuşlar karıştırıyorum. Tamam ya, ya sakin ol. Allah'ım içinden cin çıktı. Mübarek. Ya. Tabii. Sinir bozma benim. Şunu takayım bir ver. Lan. Şunu takayım. Şunları şuraya koyayım vallahi. Bu yası benim odam. Uf, ablamın dolabı da ne karışık. Bunu alayım.
Gerçekten çok fazla eşyam var. Eşya var yani. O yüzden yani ne buralara çok fazla sığdıramadım eşyaları. Eşyalarımızı. Hani bir miyavlama ya, sıkıldım artık senin miyavlamandan. Aa, şimdi diğer tarafla yapalım. Lucky boom boom. Ne şuradan mı? Ha, gidemiyorum. Ben şuraları hızlıca yapacağım zaten. Şöyle uğraşmayacağım. Şöyle koyalım da. Şimdi bunlar benim oldu. Her şey de senin olsun zaten. Dik ya. Neyse. Hemen şu şekilde gösterelim. Şöyle şuraları da hızlıca yapıp arkadaşlar bitirelim videomuzu. Çünkü videomuz gerçekten çok uzun olmaya başladı.
Evet arkadaşlar. Güzelce bitti de. Şöyle şunu koyalım, evet. Gel bakalım. Bitiş, bitişi yapacağız. Şimdi giyeyim ben. Ya bunu giymek istemedim ya da bunu giyeceğim. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz gerçekten arkadaşlar. Hoşça kalın. Dur. Tamam. <laughs> Kapatılmıyor. Aa, kapatmaya gel. Dur. Sizi çok seviyorum. Yani arkadaşlar. Birazcık size kalp. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Like, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.